Aşkın bir sayı olan Euler sayısı matematik, mühendislik ve alanlarında sıkça kullanılır. Adını İsviçreli matematikçi Leonhard Euler'den almıştır. Ancak Euler sayısına ilk olarak İskoç matematikçi John Napier değinmiştir. Fransız filozof ve matematikçi René Descartes, karesi eksi bir eden sayının sadece hayal edebileceğini söylemiş ve gerçekte böyle bir sayının var olmadığını söylemiştir. Bu sayıya sanal birim veya i sayısı denmektedir. Avogadro sayısı ya da Avogadro sabiti bir elementin bir molündeki atom sayısıdır. Adını bu alanda yaptığı çalışmalardan dolayı İtalyan bilim adamı Amedeo Avogadro'dan almıştır. Avogadro bin sekiz yüz on bir yılında yaptığı bu keşif sayesinde atomların büyüklüğünü ve ağırlıklarını tam bir şekilde ölçmeyi mümkün kıldı. Planck sabiti bir parçanın enerjisinin frekansına olan oranıdır. Bir fizik sabiti olan Planck sabitinin kuantum alanındaki önemi büyüktür. Adını kuantum fiziğinin kurucularından Alman fizikçi Max Planck'tan almıştır. Hubble sabiti evrenin büyüklüğünü ve yaşını tahmin etmek için kullanılmaktadır. Bu keşif Amerikalı astronom Edwin Hubble tarafından bin dokuz yüz yirmili yıllarda yapılmıştır. Bu sayı zaman zaman değişmektedir. Bay Hubble bu keşfi yapmadan önce evrenin sabit olduğu düşünülmekteydi. Hatta sadece Samanyolu galaksisinden ibaret olduğu sanılmaktaydı. Fiziksel bir sabit olan kütle çekim sabiti büyük G harfiyle gösterilir. Einstein'ın genel görelilik kuramında ve Newton'un evrensel gravitasyon yasasında önümüze çıkar. Boltzmann sabiti enerji ile sıcaklık arasındaki ilişkiyi gösteren bir fizik katsayısıdır. Gaz sabitinin Avogadro sabitine bölümü ile bulunur. Adını Avustralyalı fizikçi Ludwig Boltzmann'dan alır. Arşimet sabiti olarak da bilinen pi sayısı sonsuz bir sayıdır. Dairenin çevresinin çapına bölümü ile elde edilen bir matematik sabitidir. Çok önemli bir sayı olan pi'nin tam olarak kim tarafından bulunduğu bilinmemektedir. Sembolü Yunan alfabesinin on altıncı harfinden gelmektedir.
Çinli Lu Chao isimli bir adam Pi'nin altmış yedi bin sekiz yüz doksan rakamını ezbere söyleyerek dünya rekoru kırmıştır. Kaç haneli olduğu üzerine rekor denemeleri de yapılmaktadır. Son denemede iki nokta yedi trilyon haneye kadar ulaşılmıştır. Altın oranının Antik Mısır ve eski Yunan medeniyetleri tarafından keşfedildiği düşünülmektedir. Mimari ve sanatta önemi büyük olan bu sayıya uyumun sayısı da diyebiliriz. Doğada, canlılarda, bazı ressamların tablolarında, eski antik yapılarda sıkça rastlanmaktadır. Fiziğin en önemli fiziksel sabitlerinden olan ışık hızı yaklaşık üç yüz bin kilometredir. İnsanoğlunun yaptığı en hızlı araç bu hızın yüzde birine bile ulaşamamaktadır. Bir madde bu hıza ulaşırsa maddelikten çıkar ve enerjiye dönüşür. Işık hızına gelecekte ulaşılırsa zamanda yolculuk, diğer galaksilere yolculuk ve akıl almayacak birçok şey mümkün olacaktır.